Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? 2021'in 3. çeyrek bilanço analizlerine devam ediyoruz. 3 dakika içerisinde bilanço analizlerimizi teker teker bakacağız. Aklımızda herhangi bir soru işareti olmayacak Allah'ın izniyle. Şimdi ilk önce Aksen'e bakacağız değerli dostlar. Aksen karnesine baktığımızda değerli dostlar, borçluluk 6'da 3 oranında geldiğini görebiliyoruz. Borçlarını ödeyebilecek durumda mı? Ödeyebilecek durumda ama borcu olduğunu görebiliyoruz. Neden borcu var? Çünkü yatırım yapıyor. Bu bizim için iyi mi? İyi. Büyümesine baktığımızda 6'da 6 oranda bir oran geldiğini görebiliyoruz. Karlılığa baktığımızda 6'da 2 geldiğini görebiliyoruz. Yani tamamıyla büyümesine, yani yatırım yaptığını görebiliyoruz değerli dostlar. Burada aynı şekilde 10 çeyrek ki baz aldığımızda burada 2020'nin 6. çeyreğinden itibaren çeyreklik satışlardaki merdiveni görebiliyoruz. İstikrarlı bir şekilde satışlarını artırıyor. Çeyreklik FAVÖK'a baktığımızda aynı şekilde 2020'nin 6. çeyreğinden itibaren kademeli bir şekilde bir çeyreklik FAVÖK geldiğini görebiliyoruz. Aynı şekilde 2020'nin 3. çeyreğinden itibaren bir artış görebiliyoruz. Lakin 2020'nin 12. çeyreğinden sonra çeyreklik net karlar düzgün bir şekilde seyir haline geldiğini görebiliyoruz. Şimdi buradaki aşağı doğru geldiğimizde değerli dostlar, bizim için önemli olan husus bilanço trend analizi ile gelir tablosu trend analizidir. Aslında bir şirketi bilançosunun iyi olup olmadığını buradaki verilere bakarak anlayabiliyoruz. Dönem karlılıklara baktığımızda %60 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Duran varlıklara baktığımızda %20 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Finansal borçlara baktığımızda %185 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımızda %47 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda %37 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Yani toplam yükümlülükler %44 oranda arttığını rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. Zaten sistem bize söylüyor. Ana ortaklığa ait öz kaynaklara baktığımızda %23 oranda bir artış, öz kaynaklar %24 oranda bir artış olduğunu görebiliyoruz. Gelir tablosu trend analiz bölümüne bakacak olursak bu arada arkadaşlar 2020 9. çeyrek ile 2021'in 9. çeyrek bilançoları karşılaştırılmış. Hasılata baktığımızda %27 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Ticaret faaliyetlerden brüt kar %64 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. FAVÖK'a baktığımızda %55 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Esas faaliyet karına baktığımızda %75 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Finansman giderler %50, finansman gelirler finansman gelirler %50, finansman giderler %30 oranında olduğunu söylüyoruz. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karına baktığımızda %18 oranında bir artış. Net dönem karı ana ortaklık paylarına baktığımızda %28 oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Şimdi aşağı doğru geldiğimizde değerli dostlar, fiyat kazanca baktığımızda fiyat kazanç burada 9.25 olduğunu görüyoruz. Lakin bu daha aktarılmamış sanırım. Buraya Aksen'e baktığımızda FK'sı 4.88 olduğunu görebiliyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda 0.85 olduğunu görebiliyoruz. Burada da aynı şekilde sektör ortalamasına bakalım isterseniz. Yani sektör ortalamasının çok altında, sektör ortalaması 62'miş enerjide. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda sektör ortalaması 3.32. Buradaki FK ve piyasa değeri bölü defter değeri güncelleştirilmemiş olduğunu varsayıyoruz. Yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.